Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ölsem de kalsam da AK Parti. Tayyip. Liderimizin yanındayız. Zaten liderimiz tek. Liderimiz tek. Ondan başka mecliste mücadele eden yok. Onun için onun yanındayız biz. Halk var yanında. Halk var.
Peki CHP'li Sezgin Tanrıkulu'nun bir açıklaması oldu geçtiğimiz günlerde. İHA ve SİHA'lara gerek olmadığını ve bu silah konu hakkında.
Onların mecliste olması bu memleketin zararına. Onların mecliste olması, ya açıklasın kalbini. Açıklasın kalbini. Yani Kılıçdaroğlu da açıklasın. O da açıklasın. Bugün dev genci kuran bir parti. Meral Akşener yanında. Hani ülkücüydün ya Meral Akşener.